Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ders zamanı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf Tonguç'un bursluluk kampından kısaca e, özetleyeceğim dersini an- anlatacağım. Bu arada Tonguç Akademi'yi de size öneriyorum. Çok güzel bir kanal. Çok güzel bir kanal. Ben de aboneyim zaten. Takip ediyorum. Size de öneriyorum. Evet, başlayalım. Bugün Türkçe'de bursluluk, bursluluk için kısaca özetleyeceğim Tonguç'un videosunu. İş, evet, fiil eylemle yani çekimli fiille başlıyoruz. İş, oluş veya durum bildiren sözcüklere fiil denir. Fiiller yalın haldeyken mak yani mastar ekini alır. Koşmak, gülmek gibi. Fiilin cümlede kullanılan şekline çekimli fiil denir. Koştu, gülüyor gibi. Fiil isim farkına geldiğimizde bunlar çok önemli. Dağcılar dağın zirvesine tam üç günde vardı. Fiil, zirveden önce, önceki dağcıların diktiği bir bayrak vardı. İsim. Bunda varmadı diyebiliyor muyuz? Yok. Dikkat, dikkat. Okuyorum. Sporcumuz rakibiyle çok iyi güreşti. Burada güreşmedi diyebiliyoruz. O yüzden bu fiil olacaktır. En sevdiği spor dalı güreşti. Güreş değildir deriz. Bu fiil değil. Evet, anlamlarına göre fiillere geliyoruz. Kılış fiilleri. Bir iş veya hareket hareket bildirir. Eylemi gerçekleştirenin dışında bir varlığı etkiler. Evet, taktiği söylüyoruz. Onu getirilebilir. Onu getirilebiliyorsak bu onu kelimesini bu e, fiilin başına getirilebiliyorsak, anlamlı bir kelime olabiliyorsa bu kılış fiilidir. Okuyor, onu okuyor, anlamış, onu anlamış, boyadı, onu boyadı, yazacak, onu yazacak, alır, onu alır. Durum fiillerine geldiğimizde bir durumu yansıtır, eylemi gerçekleştirenin dışında bir varlığı etkilemez. Taktik burada kılış fiilindeki gibi onu getirilemez. Nesne olamaz yani. Onu gülüyor, onu dinledi, onu ağlamış, onu uyuyacak, onu korkar. Oluyor mu? Anlamsız oluyor değil mi? O yüzden bu durum fiili oluyor. Zaten oluş fiilleri de hemen ayırabiliyoruz. Daha kolay. Bir değişimi yansıtır. Taktik fiziksel değişimi vardır. Yani kendiliğinden olan bir şey vardır. Paslanmış, şişiyor, uzadı, kızaracak, genişler gibi. Fiillerde kip. Haber bildirme kipleri var. Bir de dilek tasarlama kipleri var. Haber bildirme kipleri beşe ayrılıyor. Görülen, bilinen yani belirli, geçmiş zaman, eki d, duyulan geçmiş zaman, eki miş, şimdiki zaman yor, gelecek zaman ecek, geniş zaman r.
Dilek tasarlama kipleri ise dörde ayrılıyor. Gereklilik kipi meli malı, istek kipi E, E A, dilek şart kipi S S A, emir kipi herhangi bir eki yok. Evet, bir etkinliğimiz var. Aşağıda cümlelerde yer alan fiillerin kiplerini belirleyelim. Bu kitabı kütüphaneden aldım. Aldım. Bu görülen geçmiş zaman olacak. Haber kipi yani projeyi, projeyi yarına kadar bitirmelisin. Dilek kipinden olacak ve e, gereklilik kipi. Hedeflerine ulaşmak için plan yapmış. Başkasından, başkasından duymuş, duyulan geçmiş zaman. Sanatçıyla bir röportaj, röportaj yapacak. Acak, gelecek zaman, haber kipi yine. Müzeyi yarın birlikte gezelim. Burada istek kipi var, dilek. Dilek kipi yani. Keşke dünyada herkes barış içinde yaşasa. Sağ burada şart kipi. Babam koltuğunda kitap okuyor. Haber kipi olacak. Şive şimdiki zaman yor. Şimdiki zamanda. Aile bireyleri birbirlerini sever. Geniş zaman. Trafik kurallarına mutlaka uy. Burada da emir vermiş yani dilek kipi. Fiillerde anlam kaymasına geldiğimizde fiilin çekimlendiği kipten farklı anlam taşıyor. Yarın yola çıkıyorum, çıkacağım. Fiil şimdiki zamanla çekimlenmiş ama burada gelecek zamanla gerçekleşecektir. Her sabah süt içiyor, yani içer. Her sabah geniş zaman anlamı katar ama e, şimdiki zamanda kullanmış. Gelecek hafta buluşuruz, buluşacağız. Gelecek hafta daha gelmemiş. Gelecek hafta gelecek zamanı ifade eder ama geniş zamanda çekimlenmiş. Zarflara geldik. Diğer adıyla belirteçler beşe ayrılıyor. Hal durum zarfı, zam, zaman zarfı, miktar azlık yani yazlık çokluk zarfı, yer yön zarfı, soru zarfı. Geçelim hemen zarflardan. Fiillerin anlamlı durum, zaman, miktar, yer, yön ve soru bakımlarından etkileyen ya da sınırlayan sözcüklere zarf denir. Yeni otomobiller hızlı gidiyor. Nasıl gidiyor? Hızlı gidiyor. Sınav başvuruları yarın başlayacak. Ne zaman başlayacak? Yarın başlayacak. Tonguç derslerine çok çalışıyor. Ne kadar çalışıyor? Çok çalışıyor. İlaç almak için dışarı çıktı. Nereye çıktı? Dışarı çıktı. Çıkmış soruları niçin çözmedin?
Çıkmış soruları çözmedin. Ne için çözmedin? Bu da evet başlayalım. Hızlı gidiyor derken bu durum zarfı. Yarın başlayacak derken zaman zarfı, çok çalışıyor derken miktar zarfı, dışarı çıktı derken yer yön zarfı, niçin çözmedin derken de zaten soru işareti de var burada. Ee, soru zarfı diyoruz. Hal durum zarfı, yani burada yapacağız. Fiillerin anlamını durum bakımından tamamlıyor. Eylemin nasıl yapıldığını anlatıyor. Fiile sorulan nasıl sorusuna cevap veriyor. Dağın zirvesine tırmandılar. Nasıl tırmandılar? Zor tırmandılar. Herkese konuşmayı din, herkes konuşmayı dinliyordu. Nasıl dinliyordu? Sessizce dinliyordu. Konuyu bana uzun uzun anlattı. Nasıl anlattı? Uzun uzun anlattı. Zaman zarfına geçtik. Fiillerin anlamını zaman bakımından sınırlar. Fiile sorulan ne zaman sorusuna cevap verir. Sanatçı şehrimize yarın geliyor. Ne zaman geliyor? Yarın geliyor. Yarışmanın sonuçları haftaya açıklanacak. Ne zaman açıklanacak? Haftaya. Bu kurtu, kurutulmuş balıkları tüketiyoruz. Ne zaman tüketiyoruz? Kışın tüketiyoruz. Yer yön zarfı. Fiillerin yönünü belirtir. E, i, hal ekleri almaz. Fiile sorulan nereye sorusuna cevap verir. Yukarı, aşağı, geri, ileri, dışarı, içeri gibi. Aracınızı biraz ileri alır mısınız? Aracınızı biraz alır mısınız? Nereye alır mısınız? İleri alır mısınız? Islanmamak için girdi. Nereye girdi? İçeri girdi. Bu paketleri çıkaracaksınız. Nereye çıkaracaksınız? Yukarı. Soru zarfına fiillerin anlamını soru yönünden etkiliyor ve cümlede zarfı bulduran nereye dışındaki sorulara sorulara cevap veriyor. Soru zarfı oluyor onlar ama nereye yok kesinlikle. Dün okula gitmedin. Niçin gitmedin? Soru zarfı. Niçin gitmedin? Kitabı bana ne getireceksin? Ne zaman getireceksin? Bu makaleyi yazdın. Nasıl yazdın? Memleketini ne kadar özledin? Geçiyorum. Öznel ve nesnel cümleler. Öznel, öznel cümlelerde anahtar kavram bence anlamı. Sarı güzel bir gömlek giymiş. Bana göre sarı güzel bir gömlek. Bana göre güzel bir gömlek. Ama başkasına göre kötü bir gömlek olabilir. Arabanın tasarımı çok etkileyiciydi. Başka birini etkilemeyebilir. Sadece beni etkilemiştir belki de. Nesnel anahtar, anahtar kavram burada Yazılmamış ama kanıtlanabiliyor nesnel cümleler. Sarı bir gömlek giymiş. Bunun sarı bir gömlek olduğunu herkes bilir. Arabayı yerli bir şirket, şirket tasarlamış. Bu arabayı mesela Türkiye tasarladı. Bunu da kanıtlayabiliriz. Anlam ilişkilerine geldiğinde neden sonuç ilişkisi. Burada anahtar kavram çünkü ve benzeri şeyler de var. Neden, nedene, neden ve sonuça geldiğimizde yağmur yağmadığından fazla ürün alamamışlar. Yağmadığından fazla ürün alamamışlar. E, nedeni yağmur yağmadığından, sonucu fazla ürün alamamışlar. Yağmur yağmayınca fazla ürün alamamışlar. Yağmur yağmayınca nedeni, sonucu fazla ürünü alamamışlar. Yağmur yağmadığı için fazla ürün alamamışlar. Yağmur nedeni yağmur yağmadığı için, sonucu fazla ürün alamamışlar. Karşılaştırma, anahtar kavramı bu böyle, bu böyledir. Ee, şu ise öyledir. Daha en kadar gibi gibi ise anahtar ifadelerdir. Onun kadar titiz bir insan bulamazsın. Diğer insanlarla karşılaştırmış. Karşılaştırmış. Ekonomi, ekonomimiz geçen yıla göre daha iyi bir durumda. Ee, geçen yılla bu yılkini karşılaştırmış. Ben şeyi niye söyleyemiyorum ya? Neyse. Salgınla mücadeleyi en etkili ülkemiz yaptı. Diğer ülkelerle karşılaştırılmış. En iyisi bizim ülkemizmiş. Evet. Tanımın anlamı empati, kendi başkasın, empati kendini başkasının yerine koyabilme yeteneğidir. Burada tanımı, tanımla ilgili örnek vermiş. Empati, empatiyi açıklamış, tanımlamış yani. Buraya çöp dökmeyin, uyarmış. Diğer insanları uyarmış. Buraya çöp atmayın. Öneri cümlesi, yazarak çalışırsanız bilgileriniz kalıcı olur. Yazarak çalışmayı öneriyor. Tahmin cümlesi, şimdiye kadar eve varmışlardır. Tahmin ediyor. Ön yargı cümlesine geldiğimizde bu maça fazla taraftar gitmez. Önceden düşünmüş, önceden böyle karar almış. Varsayım. Diyelim ki sınavı kazandın. İlk önce ne yaparsın? Diyelim ki, diyelim ki derken varsayım kullanmış. Onaylama cümlesine geldiğimde bu oldukça yerinde bir karar olmuş, karar olmuş. Diğer insanın kararını onaylamış.
Beğeniye geldiğimde gol, gol dediğin böyle olur. Golü beğenmiş. Başka birinin ya da kendisinin attığı golü beğenmiş. Pişmanlık cümlesi: keşke ona bu sözleri söylemeseydim. Keşke söylemeseydim demiş, pişman, pişman olmuş. Yakınma, insanımız ne yazık ki çevre konusunda çok duyarsız. Şaşırmaya geldiğimde ise arabamız birden çamura batmasın mı? Geçiyorum. Kesin olarak çıkarabilecek yargı. Örtülü anlama dikkat et. Da, D bağlaçları, kişi isimleri, tarihler, sayısal veriler. Evet, sekizinci yüzyılda dikilen Türk adının geçtiği ilk yapıtlar olan Orhun Abideleri Türk Edebiyatı'nın yazılı ilk ürünleri kabul etmiştir. Türk ev ede <sighs> heyecanlandım ya. Türk evi bekleyin geliyor. Türk Edebiyatı'nın heh, oldu. Türk Edebiyatı'nın yazılı kaynakları yüzyıllar öncesine kadar uzanmaktadır. Ki e, buraya geçiyorum. Cümle birleştirme, ortak ifadeler birleştirilir, yargılar fiilimsilerle bağlanır. Tatilciler kamp malzemelerini aldılar. Tatilciler Ayder yaylasına çıktılar. Tatilciler kamp malzemelerini alarak Ayder yaylasına çıktılar. Benzer ve yakın anlamlı cümleler, aynı düşünceler farklı sözcüklerle ifade edilir. edilir. İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur. İnsanın huyunu değiştirmesi çok zordur. Benzer bunlar, benzer ve yakın cümle, cümleler bunlar. Yalnızca güneşli günlerde yürüyen kişi amacına ulaşamaz. Başarıya ulaşmak her koşulda çalışmayı gerektirir. Bunlar hepsi benzer ve yakın anlamlı cümlelerdir. Fiillerde yapıya geldiğimde üçe ayrılıyor. Basit fiiller, türemiş fiiller, birleşik fiiller. Birleşik fiiller üçe ayrılır. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller, yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller, kurallı birleşik fiiller. Kurallı birleşik fiiller de ayrılıyor. Dörde ayrılıyor. Yeterlilik, tezlik, sürerlik ve yaklaşma olarak dörde ayrılıyor. Basit fiillerle başlıyoruz. Fiil kökü var, yapım eki yok, kip ve kişi eki alabilir. Öğrenciler geziye gitti. Devam ediyoruz. Annesi için bir şiir yazmış. Şiir yazmış. Elektrik kesintisi iki saat sürecek. Havada soğuk olduğundan üşüyoruz. Paltonu odandaki dolaba as. Ali eve geldi, gelmişti. Ali eve gelmişti. Yine basit fiil.
Türemiş fiillere geldiğimde yapım eki var. İsim veya fiil kökünden ve gövde. Yolculardan biri çok su, bir su, su var, bir de susamak var. Yolculardan biri çok susamış. Durup dururken burnu kanadı. Kan var, bir de kanadı var. Annemin sevdiği dizi az sonra başlayacak. Not defterlerinden bir yaprak kopardı. Marketten bütün istediklerinizi alın, istedikleriniz alındı. Okulun karşısına bir kırtasiye açıldı. Birleşik fiillere geldiğimde birden fazla söz veya sözcüğün bir araya gelmesi, kip ve kişi ekleriyle çekimlenebilmesi. Üçe ayrılıyor. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller, yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller, kurallı birleşik fiiller olarak üçe ayrılıyor. Devam ediyoruz. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller var. İsim artı fiil. Yani kaynaşma ve kalıplaşma var. Çekimlenen deyim, mecazlık. Derslerine çok çalışınca göze girdi. Öğretmenin anlattıklarına kulak verdi. Çok pardon. Eve geç kaldığım için babam küplere bindi. Kararı iptal ettirmek için mahkemeye başvurdu. Evet, hemen devam ediyoruz. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiillerle isim artı etmek, olmak, kılmak olur. Ses düşmesi veya türemesi olursa bitişik yazılır. Diğer durumlarda ayrı yazılır. Yardımlarınız için size teşekkür ederim. Ödevini yapmaz, ya, yapmasına yardım etti. Doğum günü kutlamasına beni de davet etti. Kalın giyinmediği için hasta olmuş. Sizinle tanıştığım için memnun oldum. Azim birçok imkansızı mümkün kılar. Dalgalarını tekneye yutacağını zannettim. Diyoruz ve geçiyoruz orayı. Okuyamadım. Buraya geçtim. Bura nere? Heh. Ablam üniversiteye geçen yıl kaydoldu. Kurallı birleşik fiillere geldiğimde bir fiille bir yardımcı fiil özel kurallarla bir araya gelme dörde ayrılıyor. Yeterlilik, tezlik, sürerlilik, yaklaşma. Yeterlilik fiil artı ebil, abil, ebil, fiil artı amaz, emez. Bakın yeterlilik bura çok önemli. Eki, abil ya ebil, fiil artı amaz ya da emez.
İhtimal, olasılık, izin, yeterlilik, gücü yetme. Yağmur yağabilir. Geziye gidebilirsin. Ebil, abil var bakın aralarda yeşille yazılanlar. Geziye gidemezsin. Emez var, amaz var, abil var. Çantayı taşıyabilir. Çantayı taşıyamaz. Tezliğe geldiğimizde fiil I, I, U, Ü. Fiil artı I, I, Ü, U ver M. Fiil artı M, I, I, U, Ü. Bir anda veya aniden anlamı katar. Bahar geliverdi. Yağmur başlayıverdi. Soruları çözüverdi. İzmir'e gitmeyiverdi. İşi yapıverdi. Sürerlik fiil artı akal, fiil agel, fiil artı odur. Eylemin sürdüğü anlamı. Vitrine baka kalmış, halimize şaşa kaldı. Hep böyle ola gelmiştir. Siz de gide durun. Yaklaşma fiil artı ayaz, eyaz. Az kalsın neredeyse, çatıdan düşe yazdım. Korkudan öle yazmış, yorgunluktan bayıla, bayıla yazdı. Kural, pardon. Ek fiil eki eyleme geldiğimde ek fiil bir çekim ekidir. İsim ya da isim soylu sözcükleri yüklem yapar. Basit çekimli eylemleri birleşik çekimli duruma getirir. İsim cümlelerinde ve birleşik çekimli fiillerde ek fiil vardır. Ben geçen hafta hastaydım. Sen dün çok sinirliymişmiş. Buradadı, buradamış. Siz iyi bir yöneticisiniz. İz. Biz bugün mutluyduk. Du. Hikayeye geldiğimizde eki idi. İsimleri yüklem yapması tarafı. Ben mutluydum. Sen mutluydun. O mutluydu. Fiillerde birleşik çekim yapması. Yazacaktı, gidiyordu, bilmezdi. Rivayet imiş. Ben uzunmuşum, sen uzunmuşsun, o uzunmuş. Yaz, e, fiillerde birleşik çekim. Yazacakmış, gidiyormuş, bilmezmiş. Sen öğrenci e, şart ise ben öğrenciysem, sen öğrenciysen, bir o öğrenciyse, yazacaksa, gidiyorsa, bilmezse. Geniş zamandır. Ben, ben hızlıyım, sen hızlısın, o hızlıdır. Burada fiillerde birleşik çekim yapma yok.
Birleşik çekimli fiiller geldiğimizde okuyordu. Şimdiki zamanın hikayesini katmış. Okuyormuş. Şimdiki zamanın rehaveti. Okuyorsa şimdiki zamanın şartı. Evet, geldik ödüllü soruya. Aşağıdaki birleşik fiilin türü yay ayraç içinde yanlış verilmiş. Pardon, bakın ben bunu çözdüm, az kalsın ben yapıyordum. Bunu da siz yapacaksınız. Ben bunu yaptım. Kendinize iyi bakın. Bursluluk sınavında inşallah kazanırsınız. İyi dereceler yaparsınız. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.